Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz. Yanımda Kemal abiyle Recep var. Roket gibiler. Hoş geldiniz.
Hi Cars.
Roket gibiler derken?
Firewatch'lar geldi.
Ha.
Ateş seni çağırıyor hadi. Gol mü la o? Gol la. Bırak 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 bırak.
Anca çevirebildim direksiyonu. Kemal abi. Kemal abi. Kemal. <laughs>
Sıkıntı yok.
Kemal abi. Ne oluyor oğlum?
Bir şey oldu yok ya. Birazdan çözüyoruz orayı. Bir dakika. Beyler bir dağılın.
Lan.
Sert. Biraz sert gibi bir maç olacak. Bir de sert oynarız.
Ulan.
Evet Sefa doğru taraftasın.
Bırak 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 bana bırak.
Bırak bırak bırak. Lan Sefa ne yapıyorsun?
Allah.
<laughs>
<laughs>
Abi tam topa vuracağım.
Direksiyonu bir çevirdim.
Abi ne güzel vurdu la kaleye.
Direksiyonu baksana.
Tam topa vuracağım. Küt diye gol oldu lan.
<laughs>
Bak
<laughs>
Direksiyonu bir çevirdim, gol oldu.
bak arkadan izleyin.
Nice shoot ver.
Hayır güzel de vuruyorum. Gol olacak yani.
Sefa'ya nice shoot verdim.
Aynen benden aç.
Ben de nice shoot verdim.
My eyes are bleeding verdim bir de. Bir de meh verdim.
Al.
Evet.
Hadi be.
Va aşırtma denedin değil mi?
Topun dibine çok güzel girdim ya.
Bunlar iyi defans mı yapıyor, çözemedim. Oo, oo, yemedik.
Ben atayım o zaman.
Ah.
<laughs>
Biz yeniyor muyuz, yeniliyor muyuz?
İki tane golümüz var bizim, evet.
İçeri girip direksiyonu dışa çevirsene oğlum.
Bilmiyorum. Adam hemen yanımdaydı.
Sen ne yapıyorsun adamım?
Ha, ne yapayım?
Sen yapabildiğini yap.
İyiyim sen? <laughs> Hayır ya sen ne yapıyorsun?
Ulan var ya.
Hadi be.
Abi.
Come on.
Come on.
<laughs>
Aman hoca. O nasıl durdu lan o?
Ne oluyor oğlum? Ayağıma takıldı.
Topa takıldı galiba.
Bu vuruşlarım genelde gol olur ama.
Gol lan o.
Direksiyonu.
Abi biliyordum duvara çarpacağını ya. Adam sağ olsun ya. Orta. Pardon. Keşke vursaydım ona, değil mi?
Hadi abi hadi. Saldırın.
Helal be.
Helal.
Ne hızlanmışım la orada.
Bak onlar da kendi kalelerine attı.
Hadi bir gole ihtiyacımız var kızlar.
Hay Allah'ım ya.
Daha kötü bir top geldi Recep.
Aa, ne oldu lan?
Ben çarptım sana.
Ciddi misin?
Ben de
Bende gözükmedi.
Patladın galiba.
Yo.
patladım oğlum.
Sen bana çarpınca patlayamam ki.
Oo, çok kötü yere gitti.
Hop, iki kişiden geçti.
Kale boş mu? Değil.
Ya patlatıyor ya.
Aman patlatmayın çocuklar. Ay kale boş.
Ya bana fake attı Sefa.
Evet bilerek attım sen vurursun diye. Önünden çekilir ya futbolcu hani. Aa Kemal abi kaleye vuruyordum. Vallahi kaleye vuruyordum. Kaleye vuruyordum Kemal abi.
Bırak demedin ki oğlum.
<laughs> Hala tekrar.
Aha, bunu bana bırak.
At abi ama.
Uçmayayım dedim. Garanti olsun dedim de geldiler hemen ya.
Ulan gazla pedalı ayarlayamadım.
Gazla pedalı.
İşte böyle bir şey. <laughs>
Yapma gözünü seveyim.
Ya arkadaş ne bastık atamadık be.
Bitti ya.
Ah be.
Ah, güzeldi lan ama maç.
Ama yenildik.
Ama güzeldi.
Bütün golleri biz attık. Fenerbahçe gibi olduk ya.
Vallahi Chelsea maçı gibi. Ah.
Karşı tarafta hiç asist yok. Biz attığımız için.
Oh, oh. Nasılsınız?
Aha kafayı yedi. Hey Allah hey.
Menü mü?
No menü, no menü, no menü.
Yo, yo. Yanlışlıkla cancel yaptım.
Bana da mı menü?
Recep niye menüye gittin?
Ben gitmedim ama sıkıntı yok. Siz başladın ben girerim.
Tamam. Yine aynıları mı la? Değil mi?
No.
Evet, aynı kişiler.
Hadi bak.
İntikam.
İntikam, revenge. Bunun adı da revenge olsun. Aha o top tam benlik var ya. Kimse yokmuş ki la.
Of ya. Sefa gene bizim kaleye gol attı. <laughs>
Yok hacı abi. Bu sefer olmayacak. Olmaz.
Ufak bir dokunuş.
Recep.
Ya bunlar nasıl kalecilik yapıyor ben anlamadım ya.
Tamam.
Çok değişik değil mi abi? Onu vuramazsa Recep gol diyecektim. Arka tarafa gitti helal.
Adam zaten gol atması için benim top içimden geçmesi lazımdı. Bloklamıştım.
Of, orada bir alley-oop denemesi <laughs> yaptım ama.
Hı.
Adam bir ters reverse.
Aha gol lan.
Değil değil.
Gol işte. Bak Kemal boş kale yaptı.
Ya ne oluyor arkadaş?
Allah ya. Bak hep topa mı değerler ya? Bir değmeyin la bir topa. Karşı takım için diyorum. Hep biri bir dokunuyor o topa ya.
Her topa koşuyorlar.
Bunlar genç abi, biz yaşlıyız. Bizim kötü alışkanlıklarımız da var. Otomatikman koşamıyoruz.
Üstünüzden uçtum la, üstünüzden. Abo.
Bırak onu Kemal. Neyse.
Bırak dedim, bıraktım.
Tamam, bir şey demedim.
Hadi abi hadi gözünüzü seveyim.
Bu da mı gol değil ya?
İlla ben...
Nasıl uçamadı ya? Kafayı daha mı fazla kaldırmam gerekiyordu o zaman?
Of.
Oha.
Nasıl becerdin lan?
Ne bileyim ya. Yapma be.
Abi ya.
Herifle mücadeleme baksanıza. Herifle mücadeleme bakın.
Tabii sen turbo bitince.
Vermiş ayarı bana. <laughs> Ben vurdum, Kemal abinin kafasına gitti orada. Hadi abi. Kale boş.
Bu kadar yetişebildim abi.
Ulan. Gol oldu.
Oo.
Oo. Kemal abi süper gol attı.
Biraz sinirlendim ya.
Ne yaptın?
Sinirlendim biraz şunlara. Yandan yedim, gazım var olsun bunda. <laughs>
<laughs> Yandan yedim gazım var.
Bu da mı bir yanlı gibi?
Gol gol Kemal abi gol o. Ana. Kemal abi ne yapıyorsun? Mesaja mı bakıyorsun?
Yo. Ne mesajı oğlum?
Yandan yedim gazım var. Gol yedim.
Bir 15 turbom daha olaydı. Adam Allah razı olsun çıkarttı topu.
Yandan yedim gazım var.
3 yaşında kızım var.
Ve gol.
Daha ne yapayım ben ya?
<laughs> Gerçi o da Recep de bir şey yapamaz da.
Hı, açılmıyorum ya bu pozisyonlarda. Açılmam lazım.
Evet biraz açıl ya.
Düz vur be Sefa, gol olsun kurban olsun ya.
Helal be.
Vallahi orada iyi topu kurtardım ama ben ha.
Vallahi bilmiyorum, bir anda önümde çıktı abi.
Hı. Sana bir şey diyeyim mi? Orada ben vuruyordum ona.
Ama kaç kişinin arasından geçmişim.
Vallahi vuruyordum.
Kemal abi. Kaç kişinin arasından geçmişim.
Çok şey bir maç oldu bu ya.
Ben zıpladım orada ama işe yaramadı. Ben dalıyorum.
Recep git.
Lan ne maç oldu be. Bunları yenersek süper olur.
Gol lan.
Hadi lan. Hadi lan. Oğlum hadi lan.
Şansa bak ya.
Girmedi ya.
İkimiz de duvara gömüldük. <laughs>
İşte bu.
Onu tutsunlar.
Aha gol.
Bir tane çikolata hediye edeceğim.
<laughs>
Neydi Kemal abi videonun ismi?
Çikolatalı gofret. Ha, yandan yedim gazım var.
Yo yo. Yandan yedim gazım var.
Oh be. Bu kaçıncı maç?
Sonlandıralım.
He, kaçıncı maçımızdı bu?
Bu iki. Aynı kişilerle ikinci oldu şansa. 3 yapalım mı?
Bir maç daha deneyelim. He. Yani.
Şunlara yandan yedim gazım var diyorum.
Aynı kişiler gelmez ki. Gelse zıplıyor olurdu da. <laughs>
Haydi bakalım son maç. Gençler. Brandon, Weinsteiger, Indox. İsimlere bak ya. Ne anlamları var ki acaba? İki kişi kalede mi duruyor, bana mı öyle geliyor? O top bir daha sekerse yerde. Ne oldu la?
Gol!
Reverse gol mü attım ben? Top çıkarttım sandım, bir şey oldu.
Yok bak böyle bir şey oldu. Bak ne yaptı? Ne olduğunu gör.
Sen vurunca bana.
Yok yok. İlk vurduğumda gol olmuş zaten.
No problem yazalım.
Ne problema. Ama Rusçası.
No problem.
O İtalyanca oldu biraz.
No problema.
Problemo fantastico.
Ah biri vurdu ama.
Aha.
Nasıl vurdum Kemal ama?
Bırakaydın orada Recep.
O Recep değil miydi lan? Oğlum bizim kale değil orası lan.
Hmm.
He, ben kale olunca şaşırıyorum.
Aa!
Oha!
Kemal abi.
Evet ilerideki pozisyonda kaldı aklım.
<laughs>
O zaman Kemal abi sana bir gol yedim bir gol attın sayıyoruz. Golünü siliyoruz.
<laughs>
Sana Kemal git onu al diyorum. <laughs> Ya da ben alayım neyse.
Çok değişik bir taktik uyguluyorlar.
Ya oğlum yok ya milletin taktiği maktiği. İkisi kalede duruyor o kadar ya. Ötlekler.
Harbi ha. Bu nedir biliyor musun? Resmen korkaklıktır.
İtalyan, İtalyan işte. Full defans bir tane kontrolden gol.
Geriden top gelsin de vurak da gol atak.
Yerleştir.
Orta.
Orada bana çarpan arkadaşa teşekkür ediyorum
Ben birine çarptım.
Ben de çarpmadım. Çok uzaktaydık ki biz.
ben. Hı hı.
Gerçekten mi? Değil miydik?
Gol mü yedik? Hayda. Birinizde sıkıntı var ama.
He.
İsim ver oğlum.
<laughs> İsim ver.
<laughs>
Şöyle L1'e basıyorum, skor tablosuna bakıyorum.
Oha. O zaman ben defansta oynamayayım abi. Bu ne lan? Abi şansa bak ya.
Yapma be gözünü seveyim ya.
İşte bu.
Böyle be. Aradan sinek gibi atarım.
Sinek kaydı oldu ha. Bu da asiste dikkat eder. Çaresiz.
Çok çaresiz. Hala iki kişi utanmadan defans yapıyorlar.
Vallahi gidin.
Ha ben gitmedim.
Eyvah eyvah eyvah. Çok güzel şut gelecek. Güzel oldu lan.
Koy ona ya.
Ah be niye öyle koydum ki ona? Değil mi Kemal abi?
Olur ya ne olacak?
Helal. Bu kadar ya.
Wow. Teşekkürler. Adamı soktum içeri soktum.
Benim şut rakamımı gördünüz mü?
Tam güzel de vuramadım ama.
Benim şut rakamımı gördünüz mü?
7 mi? 3. <laughs> Oha Sefa. Ne yaptın lan?
Rocket. Hayır, rekor mu bu? Daha önce oldu mu o kadar?
Yo. Her vurduğunda şut mu demiş lan, ne yapmış?
<laughs> Bizimkileri de onu saymış olabilir.
<laughs> Al işte.
Sefa'nın defans becerisi gerçekten yok.
Hayır, orayı ben sevmiyorum abi ya. Herifler 3 kişi gelmiş.
2 kişi kalede durur. 3 kişi ileri çıkar. Bu ne la?
Vallahi bir orta yol bulsunlar ya. Yerleştirin.
Neyi yerleştiriyoruz oğlum ya?
Gol mü lan? Ulan çok da sevinmiştim. Yuh.
Ve vurun beyler, niye bekliyorsunuz ki, ben onu anlamıyorum ya. 10 saniye ikiniz de durdunuz bakıyorsunuz topa ya.
Ben çok gerideyim.
Ya ben yandayım da hani bekledim düşmesin.
Bak şurada başını göstermedi pozisyonu da çok beklediniz abi.
Evet evet. Resmen elimizle verdik maçı şu an.
Sen Sefa. Kabahati sensin. Seni günah keçisi ilan ediyorum.
Atın artık ya.
Gol be.
Oh. Nice şut, kendime de bir grid pas veriyorum.
<laughs> Kendime göre pas veriyorum. Adama bak sen. Sanki bilerek pas at.
Onu yine kurtardılar. Ben kaleye vurdum ki.
İşte onu diyorum.
Olsun, pas oldu.
Abi heriflerin 6 kurtarışı var. Bizim 10-11 şutumuz var.
Abi böyle bir maç görmedim ya.
Ona bir vurayım ya.
Ya gelmesin artık buraya top ya.
Hadi son atak beyler. 10 saniye.
Kaleye gönderdi bizim ya herif.
Bitti bitti. İkiniz de gitmeyin.
Kemal git.
Biriniz kesin gitsin de. Çok güzel şut, gol olsun.
Lan vurun lan, bomboş lan.
Of! Goldü o ya.
Oha.
Bu top benim.
Gol o Kemal abi.
Aa, ayarlayamadım.
Şöyle bir vurayım da abi. Bizim kaleye doğru yönlenmesin.
Güzel güzel. Oo güzel oldu bak o bak. Ya niye ayarlayamıyorum ya?
Ben de ayarlayamadım.
Güzelim havadan toplar kaçtı gitti ya.
Gol mü yedik lan?
Ah!
Abi sen ne yaptın?
Allah güzel.
Oh. Biraz daha hızlı olsa top ayvayı yedik.
Yapma.
Bu?
O kadar güzel.
Vur Reco.
Bir daha vuracağım da.
Evet abi bu gol hadi.
Bırak bırak bırak. Hadi be. Lan ulan çok da sert vurdum çıkartamasın diye.
Gol mü? Lan çok kötü çapraza gitti. Lan.
Oha.
Abi illa bizim kaleye gidecek o top ya.
Şunu patlatayım da.
<laughs>
<laughs> Alın gidin oynayın şimdi rahat rahat. <laughs>
En tehlikeli toplar abi.
Hı?
En tehlikeli toplar bu kalecinin ağzına veriyoruz ya topu. O geliyor gelişine şut çekiyor. Vallahi stres oldum.
Ay. Bu kötü oldu acı.
Ya yapma be, gözünü seveyim be.
O tutamadım abi.
Yalnız bu maç verilir Kemal abi. Bundan sonrakini de oynayalım. Ya da istiyorsan böyle bitirelim.
Yeni de yapabiliriz. Fark etmez. Nasıl dersen.
Bitirelim, bitirelim, bitirelim. Değil mi?
Tamam, bitiriyoruz. Menüye dönüyorum.
Dön abi. Yenildik ama.
Abi kaç şut vardı ya?
Evet. <laughs> 7, 8, 11, 12. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.